Of adam vallahi bensiz. Ben ölürsem sen ne yaparsın bilmiyorum. Ne yaparsın bilmiyorum yani. Böyle.
İçecek mi de? Hı? Hı? Ana. Bu ağıza girmez. Ver bunu. Ver. Ver çabuk. Ver dedim. Ver. Ya ver.
İyi tamam.
Bak. Bu batık bu. Batık, batık, batık. Ver bunu. Ver. Hı hı. Hı hı.
Ee, bizimkiler de geliyor.
Arkadaşlar iyice.
Ağıza girmez bu. Ağıza bir daha katarsan alacağım.
Pişmiş ama biraz daha var.
Maşallah dişlerini hep çıkarmış değil mi?
Ne yapıyorsun sen?
Hanımıma. Bak bak vallahi bak onun şey yapmıyor biliyor bak bak. Bak, ay.
Kaç tane hanım var bizim?
Gül Hanım'a sor.
Gül Hanım kaç tane var değil mi?
Üç.
Üç tane mi?
Hı hı. Sen kime bakıyorsun? Birisine bakıyor, hadi bakalım. Ha.
Üç tane hanım varmış.
Buna bakayım.
Şey kapısını kilitle diyor. He? He? Allah Allah.
Onu da çektim. Bak bak bak. Ben çekeseye kadar ne yapmışsın?
Gamze de geldi şey söyledi şuradan dedim ben.
Hanıma bakın, abone bildirimleri açın.
Ya bilip duruyor. Onu illa yani şey dese kadar uğraşıyorsun yani.
Anında haberdar olacaksınız.
Değil mi?
Haberdar olacaksınız.
Beyinsiz yok.
Şiniş. Ne? Şenol'un kanalına da abone olun bizim kanalda. Şenol, Şenol'un kardeşi bu zaten. Şenol Eliyuz, Hanıma Eliyuz. Gör, ikisi de aynı.
Yahu, yahu o ağıza girmez.
Eliyuz, Eliyuz.
Bak.
Bak vallahi dalga geçiyor lan.
Bak.
Ha, çekiyor ya.
Bak alacaksın emme bak. Alırım.
Hanımıma.
Bırak. Bırak. Bırak.
Allah'ım ya güleç yüzlü olacak ama maşallah değil mi? Gülüp duracak.
Sen ağzını sık. Böyle olmaz bu. Hı.
Verdi bak, verdi gidiyor.
İyi tamam tamam al bak. O çakma aldım durmayacak. Çakma versen duruyor. Dur.
Saçını kestiyordum buraya geldiğinde nasıl? Ha!
Ay!
Ha! Vallahi korktu. Ha!
Anam benim gülüme.
Ne diyor? Kanayım diyor evimize. Hı?
Ee,
Geniş mi diyor oralara? Bir şey demedi değil mi?
kira bu kadar ev ettikten sonra kira vermek anlamlı olmaz diyor. İyi kötü değer çarpıp gir diyor. beş yüz milyon para az mı diyor. Doğru söylüyor da.
Doğru söylüyor. Şu oğlum da inşallah.
Hanıma ne yapıyorsun? Kış.
Şşş.